Dostlar herkese selam. Evet, bir program önce Kargalı Köyü'nde Ramazan, soyadınız neydi?
Yıldırım.
Yıldırım. Ramazan Yıldırım'ın çiftliğini çekmiştik. Oğullarıyla beraber çalışıyor. Sen de gelsene. Ee, <laughs> ben ona abisi dedim ama bu küçük oğlu, bu da büyük oğlu.
Ben küçük olanım.
Beraber çekim yapmıştık. Fakat babası destek olmuş. Aynı hani Finlandiya'da dedim ya, babası satıyor çiftliği oğluna. Burada da oğluna destek olmuş. Ve burada şu gördüğünüz naylonun altında inekler var. Birazdan oraya gideceğiz. Çok az miktarda başlamış. Ben size küçücük işletmeleri de göstermeye çalışıyorum. İlk defa gideceğiz. Belki Armağan hocam da görmemiştir. Gördün mü hocam burayı daha önce? Gör.
Burayı ilk defa görüyorum da bundan küçüklerini de gördüm.
Hı. Evet, görmüşsündür ama burayı ilk defa görüyorsun.
Buraya ilk defa geliyorum.
Şimdi e, Mehmet Ali daha önce çalıştı mı başka yerde? Fabrikada falan hiçbir yerde çalışmadı.
Hiçbir yerde çalışmadım. Okuldan
Direkt okuldan sonra buraya karar verdi. Aferin, doğru karar vermiş. Şuna karar vermiş. Ben fabrikada işçi mi olmalıyım? Bir fabrikanın genel müdürü mü olmalıyım? Bakın bu çok önemli. Ben demiş üreten bir genel fabrikanın genel müdürü ol- olmalıyım. Hem kendi işini yapıyor hem babasına, ikisi beraber destek veriyorlar. Bu çok güzel bir şey. Çok ufak bir işletme ama ben size yani bu ufak işletmeleri de göstermek istiyorum. Burada değerli veteriner hekimlerimiz var, Armağan hocamız var, profesör doktor. Onunla beraber olmak ayrı bir önem bizim için. Şimdi hep beraber gidelim. Bakın naylon koymuş, basit. Ya yaptığı yatırım kaç para yatırım yaptın buraya onu da söyle.
buraya aşağı yukarı bir elli bin lirayla kapattım.
elli bin liraya mal etmiş. Baba da ona destek vermiş. Baba da kaç hayvan verdin?
on. Toplam on.
on tane toplam hayvan vermiş. Dolayısıyla evet, girişler kötü. Bizi ilgilendirmiyor bu.
Satın aldım.
Heh.
Satın aldı. Yürü, beleş yok.
Satın aldı. Ha beleş yok, parayla satın almış.
Beleş yok. Beleş. <laughs>
Hanımın
Dedim ya Finlandiya modeli. Aynı Finlandiya gibi.
hanımın hanımın bileziklerini sattım, öyle aldım şey hayvanları.
Aferin sana. Bravo. Bu da senin evin herhalde.
Aynen, bu üst tarafı da benim evim.
Heh. Aynı zamanda Mehmet Ali evli. Ee, bir çocuk yolda. Allah inşallah sağlıklı, sıhhatli evlat e, e, nasip eder. Şimdi bak gelir gelmez hocam sen söyle. Ne diyeceksin? Ben söylemeyeyim hiçbir şey.
Bereketli olsun öncelikle.
Evet.
Kendi mal olduğu için zaten kaymalar, kaymaları için betona çiziklerini atmış.
Evet.
Ee, ama neticede hayvan bu betonun üzerinde yatıyor. Hayvan için iyi bir yatak değil. Kalkarken bunlar kayma reaksiyonlarını görürsün. Ee, Zeminle ilgili bizim refahımız burada problem. Yani
Hocam ben bunun altına saman atmayı düşündüm. Ama ben elimle kürüyorum burayı.
olmaz. Samanı alırsan samanı dirgenle uzaklaştıramazsın.
Bu aşağı tarafı boş. Atmam rahat ama işçilik çıkarıyor bana.
Yani ama ileride kas yaparsın. Yani dışkıyla saman bir araya geldiğinde onu dirgenle uzaklaştırman çok zor olur.
Ya, ha. Yataklık mevzusunu da burası çok gör, dar gördüğünüz gibi.
Evet, evet.
Küçük bir yer. Yani yataklık yaptığımda ben burayı çok daha daraltacağım. Ama traktör girmediği için bir yandan da mantıklı geliyor. Elimle dırdığım için.
Yatak yapabilirsin hocamın dediği gibi.
İşte şöyle bak.
Bak o tarafa yatak yapabilirsin.
Yo yo ben ben senin yerinde olsam şöyle yaparım. Bu ineklerin küpe numaraları belli.
Hı.
Tamam mı? Ee, yarın e, biz işimizi daha profesyonel yapıp yapacağız ya. Sen zamanının çok büyük bir çoğunluğunu, sen şimdi burada yaklaşık günde dört beş saat bok kürüyorsun.
üç saat civarında.
E, tamam mı? Ee, bunu sıfırlayabiliriz. Yorgunluğunu alıp bunun karşılığında bilgisayardan hangi hayvanın ne verdiğini takip etmek senin için işin olmalı bundan sonra.
Anladım.
Bu hayvanları ben olsam yukarıya alırım.
Şu anda almak istemememin sebebi yukarıdaki hayvanların ve bunların üzerindeki, yani şunların temizliği.
Şu, baskı, baskıları var. Evet.
Tabii.
Şimdi orayı yaptıktan sonra, babanız orayı yaptıktan sonra oraya bir tane bilgisayarlı sistem alacaksın.
Aha.
Hangi ineğin ne kadar verdiğini bileceksin.
Anladım.
Sen gününün günde üç dört saatini yem kürerek, buraya el arabasıyla yem çekerek yaparsan sen ileride Türkiye Vücut Geliştirme Şampiyonası'na katılırsın. Ve seni bu yorar. Yorunca sevgin azalmaya başlar. Hayvancılık yorularak yapılacak bir iş değil. Yani akıllı çalışmamız lazım. Şimdilik hayvan sayısı az olduğu için ve genç olduğun için bunu yapabiliyorsun ama e, biz buna dönmemeliyiz. Biz ileriye doğru gitmeliyiz. Yani benim naçizane önerim o olur. İşte burada en önemli şey yetkililerin bu gibi insanları görmesi lazım.
Evet.
Tarıma teşvik mi veriyoruz? Bu arkadaşlara sıfır bilmem ne faizli, adı neyse onların ben bilmem.
Buna vermemiz lazım. Evet. Evet.
Devletten anlamam. Gelip bu arkadaşların ihtiyaçlarını görün, alın ben sizi sertifikalı üretici yaptım demesi lazım.
Ama hocam şunu da söyleyelim. Yukarıya göre yukarısı beş üzerinden temizlik sıfırsa burası beş üzerinden bir.
Sıfır. Ama adam günde dört saat harcıyor, üç saat harcıyor.
Yani çok harcıyor
Orada harcama şansı yok.
Sağım yaptığımız için ben üç saat geçiriyorum.
ama
Evet.
Burada sağım da içerisinde.
Evet.
Yani hayvanın altına temizliği tutmamızı yoruyor.
Yani şöyle, fiziksel olarak çok yorulmana gerek yok. Ama dediğim gibi burada sen gübreyi aldığın andan itibaren zemin buz patenine döner. Yatan hayvan kalkmakta zorlanır.
evet.
Siz akıl edip oraları kertikli yaptığınız için evet, hayvan en azından
Bir tık.
Tırnağını tutturuyor.
tutturuyor bir yerden. Evet. Aynı şey gibi düşünün. Ee, doktor arkadaş karlı yollarda giderken Muhakkak tekerin bir tanesini kara olmayan asfalt zemine değdirirsin ki araban döneceği zaman en azından onun etrafında dönsün. Doğru mu?
Doğru tabii.
Şimdi bu hayvan da buradan kalkacağı zaman bir yerden destek alıyor, tutunarak kalkıyor ve yorularak kalkıyor.
Evet.
Anlatabildim mi?
Zorlu hayvan.
Tabii ya. Yani bu cüsse
Mesela bunları satın mı aldın yoksa sen mi yaptın kaynak?
onların kızlarıymış. Yukarıdakilerin kızları.
Şak.
Hayır hayır,
Yok,
Kilitleri mi?
şu kilitleri.
satın aldım.
Satın aldık onları.
İkinci el mi aldın?
İkinci el aldım.
İkinci el aldık.
Ha. Yani o da akıllı bir iş.
Sıfır, hiçbir eşya, eşya yok burada.
İkinci hiç ha.
Makineye kadar.
Şimdi hocam burada buzağlara da bakalım. Buzağlar da çok maşallah hepsi doğurmuş herhalde. Sağlıklı buzağlar.
Güzel.
Şöyle bakalım.
Çok güzel.
Yani şunu söyleyeyim tabii. Mesela şuradan ben şu kapıyı koymuşum ama oraya ayağa takılabilir buzağının yani oraya. Belki takılmamıştır şimdiye kadar ama maşallah buzağlar çok sağlıklı.
O tarafa çok yaklaşmıyor. Dikkat edin.
Daha hep yeni doğum.
Yeni yeni. Daha yeni başladım. Ben de aşağı yukarı üç aylık bir serüven bu buradaki. Yani doğum şeyi.
Evet. Evet.
Öncesinde hayvanlarımız babamın oradaydı. Düvelerin arasında, kısır düvelerin arasında, gebe düvelerin arasında. üç aydır aşağı yukarı buradayım. Şu sistem falan yani hep e, toplama malzemeyle, bir şey bir şey yamamayla yani üç aydır bu buraya taşıyabildim bunu.
Evet. Evet.
Yani
Onlar önemli değil. Burada en güzel şeyi yapmışsın. Şimdi ineklerin kan şekeri normalde kırk ile yetmiş miligram bölü desilitredir. Eğer biz bugün insanlarda kullanılan insülin kan şekeri testini koysak bize acilen doktora gidin der. Çünkü insanın kan şekeri yüz yirmi.
Evet, doğru.
Yani kan şekeri düşmüş demek. İnekler doğası gereği ot yedikleri için kan şekerleri kuru dönemde ise altmış beş yetmiş, sağmalsa otuz beş kırk beş arasında gider. Ancak buzağlar aynı insanlar gibi bunların kan şekeri bizim bebeklerle ve insanla aynıdır. Bu şu demektir. Eğer zeminde yüksek bir yatak yoksa bu üşür. Ve hipoglisemi dediğimiz hastalık nedeniyle bunlar gelişmezler ve ölürler. Dolayısıyla e, burada şekli şemalden ziyade altlığın e, yüksek tutulması, oralarda gidip dirgenle alıyorsun, oraları yeniliyorsun tabii ya.
temizliyorum, bir daha tekrardan atıyorum.
Tabii ya. Yani şunun şekli şemali tamam ileride düzeltebilirsin ama en önemli konu o değil. En önemli konuyu halletmişsin. O yüzden baktığında buzağların tüyleri parlak, ağ sütlerini verdiğinden de emin olmuşsun. Doktor aşılarını da yapmıştır Mehmet Bey. Ve e, bu hayvanlar yürüye kulum olur. Yani doğru dostum.
Ben de onun için uğraşıyorum şu anda.
Evet.
Yani babamın yapamadığını yapmaya yönelik bir şekilde çalışıyoruz.
Armağan Bey, bizdeki açıkları burada kapatıyorlar. Ama bizim açıklar hala açık. <laughs> Gençler böyle ya. Kendilerine olunca bir fazla bir emek daha çekiyorlar ama olsun. Bizim yirmi beş yıl önceki halimiz yani. Şimdi bunların hevesli olması benim bağrımı kaldırıyor. Ne kazandığı önemli değil. Ama iyi heves ediyorlar yani.
Peki burada da böyle genelliğine yormak istemiyorum ama Hayvancılık endüstrileştikçe, büyüdükçe siz işçiyle bu işi yapıyorsunuz.
Aynen öyle hocam.
Kendi çocuğunuz bile sizinkinde az, kendisinde bu kadar özeni gösterirse, elin adamı kırk elli maaş alarak sizin hayvanınıza ne kadar özen gösterebilir?
Değil mi hocam? Mümkün değil.
Dolayısıyla biz sürekli oralarda yoruluyoruz. İnsanlara e, ahlaki yönden, biyolojik yönden teşvik ediyoruz.
Evet.
Tabii onları suçlama anlamında söylüyorum. Elbette kişi kendi malına daha iyi bakar.
Tabii. Baksınlar hocam, baksın.
O yüzden hayvan sahiplerinin patron olması ülke hayvancılığının garantisidir.
Evet. Garantisi.
Türkiye'deki büyük işletmeler batar, siz batmazsınız.
Evet.
Bundan emin olabilirsin. Bizim gittiğimiz büyük işletmeler şarteli indirir, siz indirmezsiniz.
Evet. Evet. Onlar elle işçiyle yapıyor.
Ama siz de verimliliğinizi artırarak zengin olmalısınız.
Evet hocam.
Yani e, bu önemli bir husus. Hayvancılığın sosyal yapısıyla alakalı. Onları aşacak kişiler ülkeyi yönetenler zaten.
Evet hocam.
Aynen o şekilde.
Ama e, sizin en kısa zamanda ciddi bir finans desteği alıp bu işi hızlıca yapmaya potansiyel insanlarımız var.
Alıp güzel bir işletme kurmamız lazım. Evet.
En önemli konu insan faktörüdür hayvancılıkta. İnsan faktörü olmadıktan sonra diğerlerinin hiçbir anlamı yoktur.
Biraz
Başarılar dilerim, gayet güzel.
Teşekkür ederim hocam.
Sen abi kardeşinle ortak mısın buraya yoksa sadece sana?
Tek şa- şa- kendime ait.
E, o diğer oğlana niye vermediniz?
şimdi bizde adet şöyle, evlenen e, oğlana bu konuda destek çıkıyor. O daha bekar.
E, evlendirelim, devletimiz insanlar evlensin diyor.
O da kendi tamam. Bekliyoruz, o da bir kendine baba ben şunu seviyorum falan dediği zaman artık bir ona da bir kanal açacağız yani maddi yönde. Ama
Tamam, bakın evlenme portföyüyle otuz baş, otuz başta inek sayısı arttı.
Evet.
aynen.
Yani o zaman devletimiz şöyle mi desin?
Şey Mehmet Ali
Evlenen gençlere buzdolabı, beyaz eşya yerine kırk inek veriyorum dese herhalde evlilik artar mı?
Vallahi hem işsizliği de önler hem üretimi de kalkındırır. Hükümet bu konuda biraz daha düşünsün yani.
şey Mehmet Ali ne okudu acaba?
Ben İmam Hatip mezunuyum.
Evet, çok.
İm- Lise mezunuyum.
Lise mezunu musun yoksa? Yani üniversiteye gitmedin.
Üniversiteye, üniversiteye girmedim. Ee,
O erken elimize yapıştı.
Ama bu arada
Yani o zaman için bende yardım edecek çocuk yoktu.
Hı.
Bu okuyacağım dedi. Bunu tapu kadastro bölümlerini okuttuk. Mezun ettik.
Üniversite mezunu musun sen de? Nerede okudun?
Burada Gölhisar'da okudum.
Dur mikrofonu ver, duyulmaz.
Gölhisar'da okudum. İki yıllık harita kadastro.
İki yıllık okudun ama sen de babanın mesleğini seçtin.
Tabii.
Çok güzel. İkiniz de doğru yapmışsınız.
ama e, şimdi şöyle e, artık üniversite okumak çok kolay.
tabii.
E, senin e, bu gübre ayıracağın zaman yerine sınava gir. E, Türkiye'de benim bildiğim üç tane üniversitenin açık öğretim veteriner fakültesi programı var. Teknikerlik programı var. Eskişehir'de var, İstanbul'da var, Erzurum'da vardı. Kapandılar mı bilmiyorum ama var. Onlardan birini okuluna giderek okuma. Zaten sen uygulamayı yaptığın için.
Aynen öyle.
Okuyacaksın. Okuduğunda anlayabilecek donanımdasın.
Anladım.
Tükellemül Arabiye. Arapça biliyorsun değil mi?
Çok değil.
Ama bak ben senden daha iyi biliyorum Arapçayı. Şimdi İmam Hatip okuyan kişi her okuduğunu anlar.
Yani İmam Hatip'te okuyabilen bir kişi,
Arapça konusunda mı?
Arapça konusunda.
yok, İmam Hatip'teki dersleri anlayan herkes her okuduğunu anlar.
Ha anladım, anladım.
Tamam mı? Hiçbir şey senin için zor değildir. Sen iki yıllık bir okula gidip bunun eksikliklerini de tamamlayarak bu işte çok iyi bir gelecek elde edebilirsin.
Yani şu anda zaten okul mantıklı ama şu anda ayırabileceğim zaman konusu çok kısıtlı.
Yani okuma işini ihmal etme. İşte gübreden zamanını ayırırsan e, okulu da birincilikle bitirirsin.
Konforu sağlarsan diyor hocam. Konforu sağladın mı?
Gübreyi dediğiniz gibi gübreyi e, düzgün bir yönetim sistemi bulabilmek için biraz daha fazla çalışıp biraz daha maddi kazanç elde etmem lazım.
Tamam ama yaşında, yaşında ilerlemeden e, okul işini hallet.
Şu okul işini hallettim.
Cebine koy. Çünkü eğitim sürekli, süreklidir. Ben e, geçenlerde Osman Bey, benim öğrencilerim diyor ki, doktor öğrencilerim.
Hmm.
Ya hocam diyor, emekli ol da gel Erzurum'da yaşa diyorlar. Ben Erzurum'da çalışıyorken aslında şimdikine göre emekli yaşıyormuşum. Şu an kamuda çalışan arkadaşlarımızın çoğu aslında emekli statüsünde çalışıyor. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Yani ben şu an daha çok çalışıyorum. Senin de e, fiziksel olarak vaktini biraz eğitime şimdiden ayarlamanın yollarını bul ve ilk bu sene sınava git başvur. Kazanırsın.
Kardeşi de bence okumalı, aynı zamanda düşünmeli.
Aynı bölümü tekrar okumalısınız.
Hocam, hocam herkesin bir hayali vardır ya, ben açıkçası şunu söyleyeyim.
Eğitim devamlıdır.
Ben iki çocuğumun okusunlar ama bu hayvancılığa devam etsinler fikrini ben bunlara e, aşıladım. Ama bak şimdi parça parça ahırlarda bunun istikrarı fazla olmaz. Yani burada ne kadar hayvan konforu, ne kadar hayvan verimi.
Öyle yani deney yapıyoruz burada.
Heh. Yani ortak hayalimiz şu ki aşağıda düzgün bir arazimiz var. Orada büyük bir işletme kuracağız. Ee, benim oğluma yer göstereceğiz. Aynı işletmenin içerisinde belli bir miktar hayvan sayısıyla bu devam edecek. Yarın evlenir, şey yapar, düzen tutarsa bu çocuğumu da aynı işletmenin içerisinde. E ben bir adım bir adım geri gideceğim zaman geldi çünkü ben.
Bölgesel Kırsal Kalkınma Ajansları var. Burada da var mı doktor?
Evet. Burdur'da.
Mesela Erzurum'da KUDAKA diye bir şey var. Kuzeydoğu Anadolu e, Yatırım e, Organizasyonları var. Mesela Manisa Salih'te Zafer Yatırım Organizasyonu var. Devletin bunlar. Yarı devlet. Sizin bu Burdur yöresinde de böyle T D K'nın.
T D K'nın var hocam. Evet. Yani ya onlardan yararlanacağız ya da kendi imkanlarımızla işletmeyi daha konforlu yapabileceğimiz bir yere ya da bütünleştirebileceğimiz bir yere.
Yok yani demek istediğim şu. Siz burada bu ekiple ileride de yardımcı bir aileyle siz rahatlıkla iki yüz elli baş inek bakabilirsiniz.
Evet. Evet.
Çok rahat.
Tek işletmeye toplarsak değil mi hepsini?
iki yüz elli baş bakar ve Gölhisar'ın ve bölgenin en önemli damızlık tedarikçisi olabilirsiniz.
Olabilir. Yerimiz de var hocam bizim. İmkan da var. Gençler şimdi bu işe hevesli. Ben biraz daha akıl hocalığı yapak yapıp yanlış anlamayın.
Evet.
Yani biraz birikimlerimizi, tecrübelerimizi aktararak çekileceğiz yani geriye.
Yok. Evet. Kardeş ben tebrik ederim. Gayet güzel.
Teşekkür ederim hocam.
Özellikle Osman Bey e, buzağlarda altlığın yüksek olması buzağının sağ kalması için en önemli nedenlerden biriyken aynı zamanda eğer bunun dirgenle altı değiştirilmezse kriptosporidium için de davetiye çıkarız.
Çektim evet. Evet. Hmm.
Bizim hayvanlarımızda en çok kriptosporidiumdan kaybediyoruz. Samanın şöyle bir özelliği var. Saman aslında suyu çekmez. İdrarı da çekmez. Rengini biraz daha böyle parıltır.
Ee, şöyle yaparsın.
Asit
Asit koku. Asidi orada çökertir.
o oluşmadan ben bunu temizleyip atıyorum.
Aslında o asit değil. Üre. Ee, aslında asidin aslında yoğun alkali. Çünkü ürenin pH'sı on bir civarında. Yani alkali de yakar. Ama biz hep bizi yakan şeylerin asit olduğunu düşünürüz. O aslında alkalidir. Onları da temizleyip oraya yenilediğin takdirde şimdi oturup hesaplamak lazım. yetmiş beş günlük bir böyle bir barındırma sürecinde hayvanın altına bir insan kaç balya veya kaç kilo sap atar?
Bir hayvan için aşağı yukarı nereden baksan iki ton harcıyordur herhalde. iki ton saman.
Yok, harcamaz. Harcamaz. Yani samanın dört lira beş lira olduğu bir yerde senin buraya hayvanın yatağı için harcayacağın para en fazla kaç balya eder hocam? Bir küçük saman balyası on altı kilo gelir. sekiz on kilo gelir pardon.
Beş balya harcar mı harcamaz ya.
beş balya harcar.
Aynen.
sekiz kere beş kırk. kırk kere beş iki yüz T L'ye bir buzağımızı ilaç kullanmadan, dolar vermeden sağ bırakıyoruz.
Doğru.
Bunu da alıp tarlaya attığında çok iyi bir gübre olur.
Doğru. Bir buzağı serum taktırmaya geldiğimizde arkadaşlar burada.
Arkadaşım buraya arabayla gelmesi zaten iki yüz lira yakar. iki yüz lira mazotu yakar. Dolayısıyla e, refahı burada da önemli.
Aynen.
Ben başarılar dilerim. E,
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
gayet güzel oldu. Bereketli olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Gelsen. Evet sevgili Dursun hocam, sizde fark etmez. Sevgili dostlar, küçücük bir işletmenin bile ne kadar önemli olduğunu, neler yapabildiğini gördük. Buradaki naçizane olarak, öneri olarak söyleyebileceğimiz, hocam zaten söyledi. Buraya aslında genç hayvan yeri yaparsın. Yarın bir gün bilgisayara geçtiğin zaman buzağlar burada durur. Çünkü sen güzel bakıyorsun. Dolayısıyla buzağlar çok önemli. Ve Rasyolife'da bizim eğitim programlarında hep anlattığımız bir inekten çıkan yavru doğduğu günden itibaren çok iyi bakılmalı ki performansı ona göre etkilemeli. Yapacağımız her şey çok önemli. Yani bugün bir buzağının bir gün bisel olması belki onun gelecekte bir ton sütünün eksik olmasına neden olabilir. Dolayısıyla bunlar önemli ama ben babayı da tebrik ediyorum. Çocuklarına teşvik ettiği için. Pırlanta gibi evlatlar yetiştirmiş. Evlatları e, babalarıyla beraber işe sahip çıkmışlar. Ben çok zevk aldım hocam. Sen de zevk aldın değil mi?
Ben de çok ben de, ben de çok memnun oldum.
Tebrik ediyoruz. Sağ ol. Evet. Dostlar bu kısa program oldu. Ben bunun e, bir önceki programın devamı olarak bunu özellikle çekmek istedim. Örnek olsun diye. Küçük işletmeler de bizim için çok önemli. Ülkemizin aslında hocamızın da dediği gibi küçük işletmeler geleceğini sağlıyor. Küçük işletmelerle beraber onlara destek olmalı, yatırım yapmalıyız. İşte bu doğru bir yatırım ve e, çok güzel olacak. Gelecekte çok daha güzel göreceğiz.
Ee, abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Çünkü gittiğim yerlerde toplantılar yapıyoruz hocamızla beraber. yüz kişiye soruyorum, doksan dokuzu takip ediyorum diyor. Kaç tanesi abone oldu diye soruyorum. İki tane abone çıkıyor. Mesela sen de abone değilsin. Sen abone misin?
Ben de abone değilim ama takip edeyim her seferinde.
Bak beş yıldır takip ediyorum diyor, abone değil. <laughs> Abone olacaksın şimdi ama.
Abone olalım.
Tamam. Abonelik bana bir şey getirmiyor arkadaşlar. Sadece bizi daha güçlü yapıyor ve e, dolayısıyla bizim bu tarz çekimleri yapmamıza daha büyük katkıda bulunuyor. Evet, koyunlarınız, keçileriniz, danalarınız, düğeleriniz, tüm hayvanlarınız, sizler ve ülkemiz sağlık içinde olsun, sevgiyle kalın, güzellikler içinde kalın, hoşça kalın.